Hainan Adası hava niçin bu kadar temiz? Çünkü hemen hemen tüm adada sanayi geliştirilmiyor ve bunun dışında şu an adada bir milli park inşa ediliyor ve bu milli park biraz da Türkiye'deki Kuşadası'na benziyor. Burada çok güzel tropik hayvan ve bitki türleri vardır. Mesela uzun kollu maymun hayvan vardır ve burada özel mesela kuş türü, kelebek türü, bitki türü, hayvan türü vardır. Özellikle tropik türler. Yani burada kendisi bir ekolojik sistem ve buradaki ekolojik sistem gelişmiş, mükemmeldir ve ekolojik çeşitlilik de çok zengindir. Yanımda çok çok yaşlı bir ağaç var şimdi. Bu bitki aslında en eski bitkilerden bir türü ve bunun Latince ismi ise Cycas revoluta, öyle bir isim ve Çince'de başka bir isim var, yani demir ağacı. Çünkü onun yoğunluğu çok çok ağır ve suya atarsanız o zaman suyu en içine, en dibine iner. Ve şu an tabii bu ağaç artık koruma altındadır. Ve Çince'de bir deyim var, onu da anlatmak istiyorum. 铁树开花 yani demir ağacı çiçek açmak. Yani bir işin çok zorla gerçekleştirilmesini tarif eder.